Antalya'da yaşayan Japon köşe yazarı Ikumi Nonaka, Elazığ'ın kültürel değerlerinden olan iğne oyasını öğrenmek istedi. Nonaka, Japonya'da yaşayan arkadaşlarıyla birlikte Elazığ'a geldi. Elazığ'a gelerek Haymana Kadın Kooperatifi tarafından ağırlanan Ikumi Nonaka ve arkadaşları burada iğne oyası öğrenmeye başladı.
Yok. No.
Elazığ Belediyesi himayesinde faaliyet yürüten Haymana Kadın Girişim Kooperatifi Başkanı Demet Çelik, Japon ekibi ağırlamaktan ve Elazığ'ı tanıtmaktan dolayı mutlu olduklarını ifade etti.
Elazığ Belediyesi Haymana Kadın Kooperatifi olarak bize Antalya'dan Ikumi Hanım ulaştılar. Biz de Elazığ'a gelip Elazığ'ın iğne oyasını, ipek oyasını öğrenmek istiyoruz. Demet Hanım bize yardımcı olun dedi. Biz de kadın kooperatifi olarak Ikumi Hanım'ı ve arkadaşlarını Japonya'dan Elazığ'a davet ettik. Ve bugün ile birlikte 3 gündür Elazığ'dalar. Hocamız kendilerine iğne oyasını, tel kırmayı, köprü yapmayı, yani oyalarımızı göstermeye başladı çalışmalarına. Öyle devam ediyoruz. Çok mutlular 3 gündür burada oldukları için. Elazığ hem iğne oyasıyla hem yöresel yemeklerimizle hani şey yaptık. Çok mutlu oldular. Yani Elazığ'da olduklarından dolayı çok mutlu oldular. Yani biz daha mutlu olduk çünkü Japonya'dan Elazığ'a kadın kooperatifi için gelmeleri açıkçası yani biz onur ve gurur duyduk yani. Burada öğrendiklerini Japonya'da Ikumi Hanım köşe yazarı zaten kendisi. Orada inşallah bir dergi haline getirip orada Elazığ'ımızı tanıtacaklar.
Türk el sanatlarına merakı olduğunu ve koleksiyon yaptığını söyleyen Japon köşe yazarı Ikumi Nonaka, iğne oyası öğrenmeye geldiği Elazığ'ın yöresel yemeklerini çok beğendiklerini söyledi.
Kendim Türk el sanatına çok, çok meraklı ve düşkünüm ve kendim yani eski el sanatlar ve bunlar yani koleksiyon yapıyorum ve bu sırasında da yani iğne oya çok merak ettim ve Türkiye'nin her yöresinde nerede iğne oya varsa onu araştırma yapıyordum. Ve mesela çoğu yere gittik. En son Elazığ kaldı. Elazığ'ın iğne oyasını tanıyorum, biliyorum. Elimde de vardı ama tanıdığım olmadığı için buraya gelip yani iğne oya öğrenme şansım yoktu. Bu sefer Haymana Kadın Kooperatifi'nin Demet Hanım'ıyla tanıştım. Onun yardımıyla biz Japon arkadaşıyla beraber 4 gün buradayız ve iğne oya öğreniyoruz.